Babam yine bir sürü malzeme getirmiş. Hadi bakalım sizinle başlayalım. Yani tanıtayım. Çamaşır sepetimiz, cezvemiz, artık bir kahve içeriz. Meydanemiz, iki tepsiyemiz, mangalyamız. Babam yine tek yerden komünün getirmiş ya. Of. Her zamanki gibi yine Viyeda. Kumbaramız ve babam yine bana taşıttırıyor. Çiğ köfte yapmak için yeğenimiz, sosluk kavanozlarımız, yenge maş yaparımız, büyük ve küçük suylarımız, cam sıvı sabunluk, silikon ve kağıt kek kalıbımız ve limon sıkacağımız. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Babama yardım ettim. Babama işte yardımcı oldum. Çok mutluyum. Ama en güzel de ne biliyor musunuz? Eve gelip oturmak. Mükemmel. Bay bay. <laughs>